Pil bitti diye hemen yenisini almaya gerek yok. Bugün size evde kolayca uygulayabileceğiniz bir yöntem göstereceğim. Sadece tuz kullanarak eski pillerinizi nasıl tekrar çalıştırabilirsiniz? Ama önce, bu yöntem her pili kurtarmaz ve dikkatli olunması gerekir. Gerekli malzemeler: bitmiş veya zayıflamış piller, bir bardak su, bir yemek kaşığı tuz, küçük bir kap, kağıt havlu veya peçete. Bir bardak suya bir yemek kaşığı tuz ekleyin ve iyice karıştırın. Peçeteyi tuzlu suya batırın ve fazla suyunu sıkın. Bitmiş pili peçeteye sarın ve 10-15 dakika bekletin. Sürenin sonunda pili peçeteden çıkarın ve iyice kurulayın. Pili tekrar kullanmayı deneyin. Bu yöntem pillerin içindeki kimyasal tepkimeyi harekete geçirerek kısa süreli bir enerji kazandırabilir. Çalıştıysa, pil kısa süreliğine de olsa tekrar kullanılabilir. Çalışmadıysa, pil tamamen bitmiş olabilir ve geri dönüşüme gönderilmeli. Bu yöntem her zaman işe yaramayabilir. Uzun vadeli çözümler için şarjlı piller tercih edin. Ekstra ipuçları: pilleri saklarken kuru ve serin yerleri tercih edin. Piller asla aşırı ısıya maruz bırakılmamalı. Tamamen biten pilleri doğaya atmayın, geri dönüşüm kutularına bırakın. Sen bu yöntemi denedin mi? Sonuçlarını yorumlara yaz. Beğendiysen videoya like atmayı ve abone olmayı unutma. Yeni pratik bilgiler için takipte kal.